Minecraft oynuyoruz. Bugünkü amacımız evet tarla yapmak. Biliyorum çok fazla tarlam var. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ama bu sefer hani çok aşağı inmek istemiyorum. Bu yüzden buğday yeri yapacağım. Zaten yer hazır. O havuç farmının olduğu yere yap diyorum. Hepsini çevirelim. Tamamdır. 57 tane. Gayet iyi. Şimdi biraz tohum arayacağız. Tohum arayışına çıkalım. Şuradan çıkalım. Burada yol yapmıştık şuraya. Aynen. Buradan. Hadi gidelim. Hadi. Çıkmadı giden. Bir saniye. Havayı ayarlayacağım bir. Bir dakika, ne oluyor? Heh. Bu sefer ayarlamak lazım yani. İşimiz var şurada. Oha. İkisinden de çıktı. Normalde hiç çıkmaz, beklemez. Oha, bundan da çıktı. Hepsinden çıkıyor mu ki lan? Yok, çıkmıyor. Çok şanslıyız ha. Bundan çıkmadı. Çok da sayılmaz da neyse. Bundan çıkar. Aha, çıktı. Bu ikisinden net çıkar. Bundan of. İyi çıkıyor ha. Normalde çıkmaz. Sizden ne? Oha, bir tane daha. Kaç oldu? Uy, 6 tane mi oldu lan? Daha fazla değil mi? Bayağı var sanıyorum. O zaman kemik tozuyla da biraz yapabiliriz. Sonuçta çok kullanmama gerek yok. Büyüterken. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi nereye? Bir dakika, neredeyiz? Heh, buradayız. Şuraya basalım. Oy. Buradan çıkması lazım. Cidden bir tane mi çıktı? Evet. İşte bunu basmıyor. Kime? Dur, şu da yeni. Yok, bundan da çıktı. Bu güzel. Bundan çıkabilir. Çiçek. Lan bundan da mı çıkmadı? Bundan da mı bir tane? Bir tane bir tane mi çıkıyor? Basmayın bir dakika. Of, güzel. Bundan çıksın artık. Bundan bir sürü çıkması lazım. Yine bir tane. Böyle bir tane bir tane mi çıkacak iyice? Şuraya da koyalım ha. Artık bundan güzel bir çıkması lazım. En son 8 tane vardı değil mi? Aynen.
Hiç çıkmadıysa artık yeter. Oh, bir tane çıkmış. İki kullandık, bir tane çıktı. Çünkü yanlışlıkla bir şeye bastım. Lan çıkmadı galiba. Çıkmama ihtimali de var. Bu çok kötü. Hadi çıktı galiba. Nasıl çıkmadı? Ama bundan çıkar. Bundan çıksın artık. Ha, çıktı tamam. Bu kadar yeter ya. Çok kaybettik. İksir ki. <laughs> Neyse. Aa, burada şey olmuş. Çapa da yok ki ya. Demir çapa mı yapayım şimdi ben, ne yapayım? Mecburuz. Aslında mecbur değiliz de yapayım ya. Sorun yok. Çubuğum vardı lan benim. Çiçekleri at. Kaç tane çiçeğim var? Bayağı çıkmış. Çapayı yapmadık daha değil mi? Tahta çapa yapalım. Daha iyi olur. Ha, buraya yapılır zaten. Şurada olduk. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Güzel. Nerede? Yok almıyorum. Güzel ya, güzel. Bunlar burada büyürken diyeceğim biz de büyütelim. Ben de biraz vereceğim kemik tozu. Kemik tozu. Yetiş. <laughs> Oğlum bu çok çakma. Gitmiyor. Arkadaşlar bu çok çakma. En az büyüğüne basıyorum. Bu büyümemiş, bu büyümemiş. Şunlara bastık. Bom bom bom. Ay yanlışlıkla büyüttük. Şuna basalım, buna basalım. Hepsine basacağız zaten de. İlk önce hani çok az kalanlara basmayacağım. Mesela bu. Buna basmam. Buna basarım. Bu, şimdi basmam. Büyüyenleri toplayalım.
Buğday buradan görünüyor ha. <laughs> Deri kask. Şimdi ne kadar çıktı? Tohum inmiyor, inmiyor. O güzel. Biraz daha büyüteceğiz. Tam tarlayı max yok, maxlayamadık. Şu maxlanmış. Bunu aldık. Cidden bir tane mi tohum çıkar ya? Umarım fulldür bunlara. Şu full galiba sağındaki. Aynen. Bu full mü? Bu full değil galiba. Yok, full mu? Şu full değil. Çok güzel. İyi gidiyoruz. Bu full değil mi? Aynen. Şimdi bir daha basacağız. Hepsine bir tane basalım. Tam hepsine bastık galiba, aynen. Buna bastık mı? Bastık. Şimdi. Bem. Bem bem. Bem bem. Bem. Büyüyor artık. Tam büyümüş. Hadi. Bu da büyü. Sen de büyü, büyüdü. Güzel. Şunları bir toparlayalım. Hep düşüyor mu ya? Çok zor. Of, bayağı tohumumuz oldu. Başta çok kötüydük ama artık iyiyiz. Kaç tanedir? 16. Güzel. Şimdi biraz inek büyütelim. Zaten bayağı var koyun. <laughs> Buradan görüyorlar. Şuradan görürler mi? Buradan görürlerse çüş. Buradan görüyorlar galiba. Şöyle. Çık. Asansör. Çok çok yukarıya da gidiyor. Şuraya kadar gidiyor yani. Gelin. Sen de seni bir daha besleyeceğim. Bir de dışında aynı kişi aynı şeyleri büyütmüştüm. Abi bu büyür herhalde. Bir 10 tane büyür. Tam 10 tane büyüdü. Şunla bunu yedirdim. Aynen. <clears throat> Hep 10 tane galiba ya. Acıkın sonra vereceğim size. Ya da özür dilerim, bunu tutalım. Biftek yani. Zaten birazdan bitireceğim diyor. Bu sula. Yemek yiyorum.
Şuna çıkabiliyoruz mu ya? Galiba çıkıyoruz aynen. Dip diri. Bak şurada demir bloklar. Çok şey ya. Çok havalı duruyor. Demir bloklar. Kaç tane var ki orada? Dur göremiyorum. 12'den fazla var orada. Bakayım. Bu da böyle ya. Bizim köy işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Tekrar bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.